Ya oğlum, ismini vermek istemediğim bir YouTube kanalı var. Cartoon Network'ün kapanacağını söyleyip duruyor. Hayır yani bir videosunu yaparsın, onda da belki tahminlerin falan olur da. Aynı videodan 3-4 tane yapıp hep aynı şeyleri söylemek nedir lan? Aynı kanal yıllardır Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonunun geleceği hakkında da video yapıyor. Ya bu nasıl bir seviye oğlum? Hiçbir kaynak göstermeden sırf uydurma asılsız haberlerle niye küçük çocukları endişelendirip izlenme kasıyorsun? Hiçbir saygın yok insanlara. Bir de Cartoon Network'ün kapanacağına inanmayan insanlara zekadan yoksun diyor. Bir sene önce de Disney Channel kapanacak dediğinde bu zeka yoksun insanlar inkar etmiş. Şimdi de aynı şey oluyormuş. Birincisi, nerede dedin lan? Hatırladığım kadarıyla bu haberi ben yaptığımda daha Türkiye'de olay bilinmiyordu bile. İkincisi, insanlara niye zekadan yoksun diyorsun oğlum? Aynı videoları ısıtıp ısıtıp çocukların önüne koymak sanki yüksek IQ belirtisi. <clears throat> Neyse tamam, sakinim.
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok.
Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Cartoon Network kapanacak mı söylentilerine şimdilik son vermeye geldim. Şimdi Disney'in sahip olduğu kanalların dünya çapında kapanacağı zaman Disney'in CEO'su bu konuda açıklama yapmıştı. O yüzden Disney Channel'ın kapanacağının o zaman için doğrulanmış bir haber olduğunu söyleyebiliriz. Ama Cartoon Network'ün kapanacağı ile ilgili böyle bir doğrulama yapılmadı. Hatta bunun tam tersi bir durum söz konusu. Cartoon Network Studios'un bu gelecekteki hedefleri Warner Bros. Animation ve Cartoon Network Studios'un başkanı Sam Register tarafından 6 Mayıs'ta Vulture gazetesinde açıklanmıştı. İçerik üreticileriyle, yani bu showrunner'lar, dizi yapımcılarıyla anlaşmalar yapılmış, stüdyolar arası genel anlaşmalar yapılmış, bunları imzaladıklarını söylemişti. Yani bu şu demek oluyor. Warner Bros. Animation'dan bir üretici Cartoon Network için de işler yapabilir bundan sonra. Eğer şirket bu yıl içinde kapanacak olsaydı böyle bir gelecek planlamasının yapılması tabii mantıksız olurdu. Bakın benim yaptığım haber çok basit. Google'a yazıyorum. Cartoon Network kapanıyor mu? İngilizce bir şekilde yazıyorum. Çıkan sonuçlara baktım abi. Yalan haberler paylaşılmış. Haberin yalan olduğunu söyleyen başka siteler bunu açıklamış. Ya bu kadar basit aslında. Gidip de adamın kaynak vermeden yaptığı habere körü körüne inanmanıza gerek yok. Bence en iyisi kendiniz yazın, araştırın internetten. Yani çok kolay ulaşılabiliyor bu kaynaklara. Yüzlerce kaynak var gerçekten. Baktım o 3-4 sitede hep aynı şeyler yazılmış. Az önce dediğim şeyler yazılmış. Ha bakarsın kanal 3-5 yıl sonra falan kapanır. Çünkü zaten televizyon dünyası artık önemini kaybediyor bildiğiniz gibi. Ama bu demek değil ki kanalın kapanacağı şimdiden doğrulandı. Böyle bir şey henüz söz konusu değil. Artık televizyon izleyen insanların sayısı zaten azalmış. Onları da bu yalan haberlerle lütfen korkutmayalım. Bak sen yine izlenme kas, paranı kazan da hakkını vererek yap. Ya insan biraz vicdan yapar gerçekten. Yeterince büyük bir yalan söyler ve bunu sürekli tekrar ederseniz sonunda insanlar buna inanır.